Sonunda benle de video çekiyor.
<laughs> Ama sesin gitmiyor olabilir şu an.
Olsun, ben konuşayım diye istemediğim gitti. Ortunca karıncalarla video çekti kız, ben <laughs> çek.
<laughs> Ezeceğiz gel.
O
Bir dakika.
En son ne zaman görüştük? Hiç hatırlamıyorum ya valla.
Diskoya geldik ha.
90'lar.
Başlıyoruz. Trafikteyim yani, ışıktayım şu an, o yüzden açtım. Altınova'dan çıkıyorum. O zaman merhaba de.
Hello. Ağzımda da bir şey.
<laughs> Ayşegül, tanıştırayım.
Hello.
Tanışın.
Biz aslında tanışmıştık da benim videom <laughs> yayınlanmadı niyeyse.
Neyse biz yemek yemeye geldik. Buluştuk da yemeğin ortasında aklımıza geldi. Ayşegül'ü çekiyorum sadece çünkü çok insan var.
Güzel.
<laughs> Evet, çok güzel.
<laughs> Kendini de çeksene. Dibime girdin.
Tamam. Tamam dur. Işığı doğru bulamadım.
Hamburger yiyeceğiz şimdi. 15 dakikadır falan bekliyoruz.
Ve bir saattir yer arıyoruz. Abartmıyorum, bir saattir yer arıyoruz.
Doluydu her yer. Kalmamış hamburger civarlarda. Zorla geldi.
Tamam, artık yemek yiyelim.
Bence de.
Dur bekle. Şimdi ışık değişik, böyle tepemden sokak lambası vuruyor. Tatlı ve kahve yapmaya geldik. Böyle çok sanatsal bir çekim oldu. Her yerde ışık, sokak lambası. Hava da rüzgarlı, şansımıza yanmıyoruz.
Oo bak ne güzel şu an. <laughs> Yerlendim.
Durun biz bir muhabbet edelim. Böyle çok şey oldu.
Tatlı yiyelim. Bir saat tatlı aradık.
Evet ya.
Yam yam gibi tatlı kalmamış.
<laughs> Herkes maskem uçtu bir saniye.
Ay benim maskem koptu biliyor musun?
Buradan onu da isteriz. <laughs> Yüzsüz gibi. Tamam. Görüşürüz.
Ben
Asansördeyiz. Hiçbir şey çekemedim çünkü bir aydır görüşmüyorduk ve özlemişim açıkçası. Şimdi eve geçiyoruz. Zaten kombin göstermiştim ya size bir tane videoda. Onu giydim, sadece gömlek var üzerimde. Ve uyku akıyor gözlerimden. Görüşürüz o zaman. Yarın. Bir sonraki videoda değil. Kapanacak şimdi, gidelim. Arkada müzik var. Neyse sonra açacağım size. Biraz sizinle sohbet edelim istedim. Duba'dayım şu an. Arkamdan çocuk <laughs> sesleri geliyor çünkü kalabalık. Ama biraz sakinleşsin, açacağım tekrardan size.
Geliyor bu seni az. Çok güzel değil mi? Düşmeni istemem <laughs> sadece. Ay dur, çok yakınız. Merhaba de.
Merhaba.
<laughs> Çocuk sesler o kadar çok ki.
Kimler? Kimlere merhaba diyoruz?
Ne?
Kimler merhaba? Merhaba YouTube.
<laughs> Gözlüğünde ben çıkıyorum. Dur tamam. Tamam bir saniye. Şimdi biraz muhabbet edelim. Size tekrardan güzel manzaramızla hoşçakalın. Güzel değil mi? Bölüm sonu canavarı. Olur, ben yokum. Biraz soğuk. Çok hızlı geçen bir vlogun arasına girdim. Çünkü aldığım şeyleri göstereceğim demiştim bir önceki videodan. Göstermediğimi fark ettim. Arkamda çok dağınık. Neyse. Onları göstereyim diyorum. Hazır mıyız? Niye şuraya bakıyorum da şu kameraya bakmıyorum bilmiyorum ama hadi geçelim. Şimdi bikini aldım. Bir bu. Çok güzel Brezilyan kesim. Defacto'dandı bu. Bir de üst aldım. Bu da Trendyol'dan. Zaten bunu çok uzun zamandır stoğa girmesini bekliyordum. Hatta bir alışveriş daha yaptım. Geldiğinde ona da bu videoya yetişirse bunda yer vereceğim. Yetişmezse başka bir videoya. Bir de şu Sebile'nin Night to Night paletini aldım. Bunu detaylı göstereceğim. Sizin için açmadım. Dayandım, açmadım bunu, açmadım. Çok heyecanlıyım. Açalım beraber. Burada bir tane misafirimiz var. Temmuz bizimle yaşamaya başlayacak. <laughs> İnşallah. Ama yaramazlık yapmazsan. Neyse. Şunu göstereyim ben size. <laughs> Gösteremeyeceğim. Göstereyim. Geliyorum. Merhaba de. Merhaba de. Kamera çok sevmiyor ama olsun. Oldukça saçma ama olabilecek bir açı. Şimdi açıyorum sizle beraber ve şunu şöyle koyayım yansımasın. Bir dakika, şunlar bir sussun. Geleceğim. Arkadaşlar susmuyor bu kornalar. O yüzden başladım artık, özür dilerim. Ben zaten buradaki çoğu rengi gündüz de kullanırım. Özellikle şöyle simli şeyleri gündüz kullanmayı çok seviyorum. Şu. Hadi deneyelim sizin için.
Çok renk verecek gibi değil. Bir dakika şöyle beyaz bir arkaya geçsek. Yani görmüyorsunuz ama simsim bayağı ya. Böyle <laughs> üstüne atmasaydım iyiydi. Mesela şunu deneyelim. O kadar yumuşak ki ama yapısı. <gasps> Böyle olur mu bu ki? Nerede deneyeceğim ben şimdi? Sonra şu turuncuya bakalım. Yapısı da gerçekten çok yumuşak ama şu ve şunun arasındaki fark o kadar belli ki. Yani o kadar rahat ki şunun. Ve şunu çok beğenmiştim. Aa, bu çok güzel duracak bence. Başka günlük kullanım şunu yapmak istemiyorum. Parmağımda yer kalmadı. Bir de şu sarıya bakalım. Böyle simsim yani pigment pigment olanlar değil de şunlar mesela yapıları çok güzel anlaşılan. Bunlar da bir tık daha az mat. Şimdi Temmuz geldi. Buraya her an saldırabilir. O yüzden sizi kapatıyorum. Bunu deneyelim beraber mutlaka. Mutlaka deneyelim. Çok güzeller. Durun bir koluma süreyim size göstereyim isterseniz. Bakın böyle durdu. Şu en sondakini saymayın ama şuradaki renkler efsane durmuyor mu? Ben çok beğendim. Özellikle şu pembeye bayıldım. Bir de bir diğer aldığım şey de bu. Çok uzun zamandır makyaj süngeri istiyordum. Allah. Çok yumuşak. Daha hiç kullanmadım. Yani çok yumuşak diyorum. Çok yumuşak değil şu an. Ama ıslatınca da bir göreceğiz. Bir de performansını merak ediyorum. Yoktu. İhtiyacım vardı aslında. Bir de şu an indirim devam ediyor mu bilmiyorum ama yarı fiyatına. Ben 59 ama 50'ye mi ne almıştım? Şu an 29 mu ne? Bilginiz olsun. Güzel diyorlar. Deneyeceğiz. O zaman şimdilik nereye gideceğimizi, ne yapacağımızı bilmediğim bir saniye sonra görüşeceğiz diyeyim. Bir saniye sonra görüşürüz. BİM'e geldim ama okul şeyleri gelmiş. Size de göstermek istedim. Hatta üniversite için. Fiyatı bence çok iyi. Bilimsel aynen. Şunlar çok uygun. Ve çok güzel yazıyor. Ben hep bunları kullanıyorum. Başka var mı diye bakayım. Şunları ben hep kırılıyordu böyle. Yanlışlıkla hep yazarken karalıyorum. Çıkartamadım ama. Heh, bu. Başka. Aa, bunlar da çok güzel. Hala kullanırım ben bunu. Dur. Ama benimki bu değildi sanki. Başka bir şekildeydi de. Yine bu da 18.90 keçeli. Okul alışverişine gelmişim gibi. Şu kalemler. <laughs> Öğrencinin kullandığı resim kalemi 10.90 dörtlü. Bu 17.90. Aynen bunu. Aa, çok güzel aslında. Bunu alabilirim. Bir de şey dikkatimi çekti. Şu dolap içi düzenleyici ama bunu bence böyle maskeleri, ne bileyim bakım ürünlerini koyarak kullanabiliriz. Güzel değil mi? Bunu da fiyatını bulayım. Bu 32.50'ymiş. Böyle. Bence çok güzel.
Devam edelim. Bir şey bulursam göstereceğim. Defterler gelmiş. Bunlar ilkokul genelde ama mesela spiralli küçük böyle not tutmak için. 3.95. Çok uygun bence. Resim defteri var. <gasps> Şuna bakın. Çok severim böyle şeyleri ve direkt düşerim. Şey de var, kalplisi. Ben her yıl BİM'den istisnasız şunlardan alırdım. Ama bu yıl bitmiş galiba. Ve 8 TL çok uygun. Sulu da 30'muş. Sulu diye bu kadar <laughs> fiyata gerek var mı bilmesem de güzel. Bunlar büyük defterler ve şurada fiyatları var aslında da neyse göstereyim. Çok sessiz olduğu için de bağırmak istemiyorum. Şunlar güzel. Şurada şunlar böyle. Böyle çevirmeli. Açığı var mı bunların ki? Yok. Ama olsun. Aa, sunum dosyası yapmışlar. Ya da vardı da ben bilmiyordum. Böyle kendinden hazır. Fiyatı da bu. Burada böyle stickerlar falan var. Güzel şeyler de var. Burada ruj şeklinde <laughs> silgi var. Şunu çok beğendim. Tükenmez kalem böyle düşürdüm. Böyle çevirerek açılıp kapanıyor ama tek elle yapamıyorum. Ama böyle çevirmeli, anladınız. Fiyatını söyleyeyim. 8 TL. Bir de böyle şeyler var. Hep böyle şeyleri tav olurum. Bu da mı tükenmezmiş? Aa, bu da tükenmez. Bunlar çok çabuk kuruyor. Fiyatı bu. Silikon gövdenin de fiyatı bu. <laughs> Çok güzel. Şöyle bırakayım. Beslenme şeyleri ama bence plastiğe gerek yok. Mantar pano. Hayır, bundan da alırım. Böyle bir kalem kutu gelmiş. Bant seti. Hem de şeyle bantlılı. Yani yırtmalı. Kendinden yırtmalı. Konuşamadım. Şu. Fiyatı çok uygun. Geçen birinin okul alışveriş videosunu izlemiştim ve 20 liraydı bu. Yani burada alınması çok mantıklı <laughs> bence. Şöyle bırakayım. Burada da böyle bunlar var. Böyle. Zımbır makinesi var. 8 TL. Paket bıçağı. Bir de böyle stikler var. Yapıştırmalı. Ne deniyordu buna? Yapışkanlı kağıt. <laughs> Çok açıklayıcı. 2,5. Bakalım desen var mı? Böyle. Tamam, yeter. Gidiyorum o zaman. Ha, şu mantar pano da 12,5. Fiyatı gayet uygun bence. Bakın devamı var. Aa, bu çocuklar için biraz ama olsun.
Saçım başım dağılmış. Çok bölük pörçük bir video oldu. Videonun sonuna kadar izlediysen çok teşekkür ederim. Ama yangınlardan dolayı, daha doğrusu yangınlardan önce başlattığım bu vlog da aslında. Fakat yangınlardan dolayı yayınlamaktan vazgeçtim. O yüzden onları silmek de istemedim. Hatıra kalsın istiyorum çünkü anılarımı biriktiriyorum. O yüzden böyle parça parça da olsa başına eklemek istedim. Diyeceklerim bu kadar. Işık kapandı zaten. Ay. Hoş geldiniz. Şimdi ne yapalım ne yapalım dedim ve dedim ki oy, aldığım yeni şeyler vardı. Bir de şampuan aldım. Summer, yani yaz için üretmişler bunu. Diyor ki, ay çok hızlı girdim değil mi konuya? Hoş geldiniz. Şimdi alışveriş yapmıştım da beraber açalım dedim. Çünkü belki yeni sezon bazı şeyler. Beğendiğiniz şeyler olursa indirim varken kaçırmayın. Tabii ben bu videoyu yükleyene kadar indirim kalır mı bilmiyorum da. Kalır belki. Bir tane denizden sonra dün şey almıştım. Şampuan. Hemen söylüyorum size. Bir şeyler yağı içeriyormuş. Güneş sonrası koruyucu saç şampuanı. Saç şampuanı. <laughs> Saç bakım şampuanı diyor. Deneyeceğim. Paraben yokmuş, silikon yokmuş. Zaten UV filtresi varmış güneşe karşı. Ayrıca zaten deneysiz bir marka. Bunu en sona bırakıyorum. Bu arada bunları gösterdikten sonra yan tarafa inşallah unutmazsam denedikten sonra fotoğraflarını da ekleyeceğim. Çünkü şu an üşendim. Benim olanları çıkartayım. Bir tanesini de denedim zaten de çoktan. Şeydi. Bikini üstüydü. Ve çok güzel. Zaten çok uzun zamandır bekliyordum. Güzel olacağını biliyordum. Bunlar benim değil. Şimdi heyecanlıyım bu arada. İlk defa sizle açıyorum. Nasıl gözüktüğüm hakkında bir fikrim yok. Ama neyse. Yırttım yanlışlıkla. Bu bir crop'tu böyle. Güzel gözüküyor. Düğmeli bir crop'tu böyle incecik, efilik efilik. Kumaşı <laughs> polyesterdi. Almayacaktım ama dayanamadım. Çünkü çok beğendim. Çizgili zaten. Bunu evde de giymek istiyorum. Ev için olsa bile böyle çizgili bir üst istiyordum. Bunu da L aldım galiba. Aynen böyle bol bol. Bir de açık renk şortların içine falan sokarak böyle akşamları giyerim dedim ama beklediğimden daha basit geldi. O yüzden belki evde giyerim. Zaten evde giymeye böyle üstüm yoktu. İnce. Güzel bence. Hem de kolu biraz böyle şey bol geliyor. Çok dar değil. Böyle. Gelelim Star 2 parçama. Bu arada parça parça sipariş etmiştim. Güzel bir alışveriş yaptım. Uzun zamandır hiçbir şey almıyordum. Güzel bir alışveriş yaptım internetten. Parça parça gelecek. Geldikçe de ben videolarda eklemek istiyorum. Bu pantolonu Maviden aldığım pantolonu iade ettiğim için dedim ki yeni bir pantolon alayım. Böyle ve paçaları kesik detaylı ve yanı böyle yırtmaçlı. Ve böyle hani uzun bir pantolon. Böyle bol biraz. Paçası, boru paça diyorlardı sanırım. Böyle yırtık detaylı bir paçası var. Çok beğendim. Ben 38 beden sipariş ettim. İnşallah olur. Çünkü bunu sipariş ettiğimden beri bir 2-3 kilo almış olabilirim. Ve sonuncusu da bu kaban. Bir dakika, açamıyorum. Çok heyecanlıyım bunun için. Çünkü bu bej renkte bir tane kaban istiyordum zaten. Mor değil daha doğrusu. Böyle kapitone mi deniyordu bu desene? Oversize ve çok güzel. Gerçekten o kadar yumuşak ki. Aşırı sıcak tutmaz ama soğuk, yani üşüteceğini de düşünmüyorum. Çünkü çok güzel. Yani puf puf. Ve yakasını ister dik kullanın, ister bu şekilde kullanın. Oversize. O yüzden medium söyledim. Ama böyle daha büyük büyük seviyorsanız ben boy ve kilomu aktif <laughs> olarak söylerim size. Ona göre bakabilirsiniz. Cepleri var. Çıt çıtlı. Ben fermuardansa çıt çıtlı tercih ederim ve hani şuralara falan geliyor. Çok kısa değil. O yüzden çok beğendim bunu. Bu kadar da aldıklarım ve buna <laughs> bayıldım. Çok beğendim. Birkaç kere daha alışveriş videosu göstermiş olabilirim. Çünkü uzun bir zaman dilimine yayılı bir video. Aslında çok yeni bir video değil. Yani şu anki kısımlar evet yeni ama bazı kısımlar önceye ait. Zaten bunu asansörde açıklamıştım size. Diyeceklerim bu kadar. Başka aldığım bir şey var mı diye düşünüyorum. Ama yok galiba. Yeni bir şeyler aldıkça önümdeki vloglarda ya da ne bileyim gösteririm bir şekilde size. O zaman görüşürüz şimdilik. Belki videoyu kapatırım, bilmiyorum. Görüşürüz.